Photoshop'ta üç D nesnelerinize animasyon uygulaması da yapabilirsiniz. Örneğin kendi etrafında dönen bir üç D dünya görüntüsü oluşturabilirsiniz. Bunun için görüntü kalitesi düşük olmayan bir dünya haritası görüntüsü açın. Sonra haritayı bir küre haline getirmek için üç D New Shape from Layer'dan Sphere seçeneğini tıklayın. Haritanızın küreye uygun bir biçimde yerleşip yerleşmediğini kontrol edin. Görüntünüzün görsel doyuruculuğunu artırmak için bu küre katmanınızın altında yeni bir katman açıp siyaha boyayın. Uzay etkisi vermek için Filter Gallery bölümünden Reticulation ile uygun ayarlamaları yapın. Dünya nesnesinin üç boyut etkisini ve gölge yoğunluğunu artırmak için Infinity Light ikiyi silin ve ışık aracını görünmez hale getirin. Dünya nesnesinin animasyon hareketlerini ayarlamak için de Windows'dan Animation panelini seçili hale getirin. on beş saniyelik bir animasyon için animasyon paneli menüsünden Document Settings seçeneğini seçin. Duration bölümünden saniye bölümünün süresini on beş olarak ayarlayın. Saniyede ekrana verilen kare sayısını belirlemek için de F P S değerini Frame Rate bölümünden en sık kullanılan değerlerden yirmi dört olarak ayarlayın ve OK'ye basın. Animasyon panelindeki dünya katmanının yanındaki OK butonunu tıklayın. Açılan panel, frame'lerin, animasyon özelliklerinin ve zamanlamalarının ayarlandığı kronometrelerin bulunduğu bölümdür. Dünyayı önce şeffaf bir haldeyken bir süre sonra görünür bir hale getirmek istiyoruz. Bunun için Opacity bölümüne ait kronometre ikonuna tıklayın. Timeline'ın içinde sarı renkli bir kare görünür. Bu yapacağınız işlemi hangi frame'de uyguladığınızı gösterir. Dünyayı şeffaflaştırmak için katman panelinden Opacity bölümünü sıfır yapın. Daha sonra zaman göstergesini dünya nesnenizi görünür hale getireceğiniz ikinci saniyeye getirin. Ve en solda bulunan okların arasındaki boşluğa bir kere tıklayın. Bu, bulunduğunuz saniyeye yeni bir sarı iz ikonu açar. Bu izleri silmek için de yine aynı boşluğu tıklayabilirsiniz. Ama şu an uygulamaya devam edebilmek için bu iz açık kalmalıdır. İzi oluşturduktan sonra opacity'yi yeniden yüz yapın. Zaman göstergesini sola sağa kaydırarak uygulamanın doğruluğunu kontrol edebilirsiniz.
Döndürme işlemi için de yine ikinci saniyeden itibaren üç D Object Position'da bulunan kronometre ikonuna tıklayın. Dönme hareketinin başlayacağı sarı iz oluştu. Hareketin biteceği en son saniyeye yani on beşinci saniyeye gidip bir kez daha sarı iz açın. Daha sonra araç kutusundan Rotate Tool aracını seçin. Ve yönünü bozmadan döndürmek için Shift tuşunu basılı tutup mouse'la sağa doğru bir tura yakın döndürün. Ve saat göstergesini ikinci saniyeye getirip kontrol için Play tuşuna basın. Şayet dünyanız ahenkle dönmeye başladı ise işlemleri başarıyla gerçekleştirdiniz demektir. Bu uygulamanızı bir video formatına çevirmek ve player ayarları ile oynatmak isterseniz File menüsünden Export ve Render Video seçeneğini tıklayın. Videonuza bir isim verin. Select Folder bölümünden kaydedeceğiniz yeri belirleyin. Kaydedeceğiniz formatı belirleyin. Dilerseniz video boyutunu yüksek ya da düşük kalitelerde ayarlayabilir ya da var olan dosya boyutunda bırakabilirsiniz. Dilerseniz kaydedeceğiniz frame sayısını belirleyebilir ve saniyedeki kare sayısını değiştirebilirsiniz. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra Render'a basın ve kaydolmasını bekleyin. Kayıt işlemi sona erdikten sonra bir player aracı ile çalışmanızı keyifle izleyin. İyi çalışmalar.